Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Aykut. Bugün sizlerle bir kez daha World War Z videosu yanında karşınızdayım. Geçen videoları çok beğenmişsiniz, onun için devamı da gelecek. Bayağı bir gelecek hatta, çok çektik. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şu uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler.
Kardeşim.
İngilizceyi bana anan öğretti ya, kusura pardon bu arada.
Şu belli senin anan öğretmiş sana İngilizce.
Yok sen geçen gece öğretti işte.
Amına koyduğum.
Gittim elinde İngilizce kitapları, sana İngilizce öğreteceğim diyor.
Episode 1'i bitirelim de bugün.
Nasıl çocuk?
2'yi de isterseniz oynarız. Ama 1'i kesin bitirelim.
Aha, nereye geldik? İstanbul'a geldik galiba.
Yok kanka benim daha meşakkatim kalmaz yarın.
Aa yok. Bina yanıyor. Yok pardon. Oğlum Suriye'ye mi geldik amına koyayım? Aha. Yok kanka harbi Suriye tamam. Yok lan bir Ukrayna mı yoksa?
Ukrayna ne alakalı şimdi?
Rusya bombalıyor herhalde.
Çöl mü? Aynen.
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
Olabilir. Hatta koronavirüs büyümüş. Şey olmuşlar, zombi olmuşlar.
Aha.
Evet gençler, haydi bakalım.
Ya ben niye elimde habire
Kanka New York
Hazır mıyız?
bu siktimin
City'ye geldik ama.
Aa, bu da bizde geliyor.
silahı var amına koyacağım.
Göt.
Buradan mı geçiyoruz? Ah be.
Akbilimiz yok ki amına koyayım, nasıl geçecek?
Üstünden atla.
Amına koyduğum.
<laughs>
Akbil mi kalmış şu devirde? Şu oyun.
Biz kullanıyoruz orospu çocuğu.
Amına koyduğum bu devirde dedim. Oyunda lan.
Allah Allah yarrama bak, ben akbil basıyorum her gün amına koydum maymunu.
Beyler bir silah bulabilir miyim? Oyunda mı?
Bizim senin gibi paralı babamız yok amına soktuğumuz zengini. Hiç sevmem şu zenginleri var ya, kanım bu yüzden kaynamıyor efendim.
Adam oyunda diyor. Bu hala ne diyor ya?
Kanka bu çocuk mal mı?
Sorun mu?
Üstündeki fazla oldu.
Evet, M eki fazla oldu ben de.
Öyle artık.
Gençler silah yok mu ya?
Olsa zaten ben alacağım. Aa karakola giriyor şu an, var da burada.
Onu ben gördüm. Ha tamam, şeymiş, çok önemli değil. O arkadan bıçaklıyor. Zombiye baksan bıçak kullanıyor. Delikanlı var mı lan?
Uy çok iyi lan bu. O ne lan?
Aykut senin kulübe değil mi lan bura?
Ne?
<laughs>
<laughs>
Bir kişi güvenlik kulübesi. Aykut sen burada mı yaşıyorsun?
Mesleğimi daha geçmedim.
Aa fabrika lan.
Çalması.
Aykut sen buraya mı koruyorsun?
Bir dakika, Wi-Fi şifresine giriyorum. 1 2 3 4 5 6.
Al.
Lan bir red kurtarın. Kurtarın. Kurtarın.
Efendim bir dakika.
Geldim.
Ama nereden kurtaracağım?
Infector zombie.
Beyler dur dur. Halledeceğim. Ben nasıl gireceğim buraya?
Oğlum burası sıkıntı. Aa Efe bir yardım. Lan bir yardım gerizekalı.
Geliyorum.
Bir dakika.
Lan nereye gidiyorsun?
Neredesin lan?
Kanka dalga mı geçiyorsun ya?
Ya tükürüyor orospu.
Oğlum gelsene.
Lan öl artık, öl öl.
Got the infector.
Bir dakika, tükürdü amına kodumun o suratına.
Cover me while I clean this shit off. Oh, bull!
Dayı bir çık.
Hayatım karardı kaldırana kadar.
Beyler Ahmet Yüksel beni aldı. Yerden yere tepiyor. Bir yardımınızı alırım. Ahmetciğim bir dur amına. Efe arkana dönsene orospu çocuğu. Ahmet bırak senin ananı evladını Ahmet gibi var ya orospu çocuğu. Şuradan bir kalkayım ananı evladını. Amına kodum lan. Kalksana beni amına kodum çocuğu. Ölme de ölmüyor amına kodum.
Hop bir yerden yere buraya patladım amına koyayım.
Oyuncak hamuru gibi ölüyor. Bak böbreğine bile bırakmış orospu çocuğu Ahmet buraya.
Biz de bir şey yapamıyoruz ya, orası da çok iyi.
Oğlum komik mi? Adam beni yerden yere vurdu pardon. Zebani ne kodum oğlu. Aha nereye düştüm?
Bence komik yeterince.
Bence hiç komik değil. Ben gülmedim şahsen.
Aha sniper rifle. İşte bu. Oğlum bu ne? Oh ayağı.
Arkadaşlar.
Aykut arkanda bir şey geliyor.
Evet fark ettim ananı.
Buradan gideceğiz.
Allah Allah. Nereden aldın ya?
Buradan gitmiyormuş. Oh arkamdan gelenler var.
Yamaç Koçovalı. Ninja. Gel.
Oo kafaya vurdum. Buradan mı gidiyoruz?
Beyler. Yamaç Koçovalı Ninja. Ananı.
Ninja Koçovalı.
There's one hiding.
Oğlum sen niye benim bıçaklarımdan aldın ki ya?
Sağ ol Aykut'u.
Özenti.
Senden önce ben kullandım. Ve senin bıçağın değil.
Siktir git.
Kim ölüyor arkada?
Kim öldü? Maymun Efe mi o?
Öyle.
Yok botmuş neyse gidelim.
Bot iş yapıyor lan. Botu gidip kurtarmak lazım da kurtaramayacağız gibi.
Ahmet bak oğlum bir git.
Beyler Ahmet geliyor. <laughs> Ahmet geliyor. Aykut arkadan bir Ahmet yüksel.
Ya oğlum istenmedin geldi.
Oh beyler yardım.
Ahmet'e.
Eyvallah.
Oğlum.
Beyler iki çeşit Ahmet var. Biri tank Ahmet'isi, biri şey Ahmet.
Ahmet geliyor. Şu an hissettim işte.
Kanka biz ayı oranında.
Bak.
Beyler Ahmet beni aldı. Beyler. Beyler.
Kanka ben NPC kurtardım geliyorum yanına.
Beyler bir yardım. Beyler bir yardım.
Teşekkür ederim. NPC ölme gel artık. Geldim gencolar. Gene mi öldü bu?
Biz nasıl gideceğiz?
Gitmiyorum NPC'nin yanına falan ya, uğraşamam.
Ben giderim. Süpermen gibiyim.
Kanka benim hiç mermim kalmadı hiçbir silahımda.
FM. Yumruk yumruğa gir. Önceden silah mı vardı ama?
Ne vardı? Mızrak vardı.
Adamın verdiği şeye bak amına koyayım ya.
<laughs> Önceden zombi mi vardı Aykut?
Doğru.
Evet,
Önceden
Hala var mı benim?
sallayarak mısın ya?
Oğlum nasıl silah? Aha o ne lan M16. Hemen alalım.
Buna bir yardım edecek mi?
Tamam. Son bir can.
Sen ne aldın lan Arif?
Sniper'ım vardı. Sniper'ım var hala. Aha.
Efendim oradan ne çıktı? Onu bölüşeceğiz ha.
Patch up. Noise down.
Orospu çocuğu hemen almış amına koyayım.
Ne aldınız beyler orada?
Ben bilmiyorum ki. Aha. Venom var. Beyler Venom geliyor.
Aa, yine mi savunma yapacağız ya?
Ananı sikeyim. Hoş.
Bana geliyor, bana geliyor.
Efe Venom bu, birleşmeye çalışıyor senden.
Kim geliyor?
Dur dayan dayan dayan.
Embiyot mu bu şey?
<laughs> Embriyo.
Ananı. Simbiyot amına kodumu. Hop.
Beyler gelin yukarı gelin.
Ah suratıma tükürdü eşşoğlu eşek.
<laughs> Suratıma tükürdü
Ya
Otomatik yok mu ya?
eşşoğlu eşek diyor ya.
siktir git, senden mi uğraşacağım? Ölmüyor bak, bir de suratıma tükürmüyor.
Beyler gelin.
Amına kodumu çocuğu, sikeceğim ananı.
Lan gene geldi ayı, ayı geldi ayı.
Bana geliyor. Efe bir yardım. Gençler bir yardım.
Eyşan nerede Eyşan?
Watching us.
O ne lan? Beyler kaçalım bence.
Efe şu. Kim sniper tutuyor bize ya? O ne oğlum, o ne?
Oo. Efem tarıyor şu an.
Efe tara, Efe bir şey yap.
Ne yapayım ama tarıyorum ama.
Allah, savaş alanına gidiyorum. Doğuştan ninja. Beyler aha sıçtım.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
Nerede? Var mı arkadan? Gel oğlum.
Atlamayın, atlamayın gençler. Tellerin üstüne atlamayın. Bu şey değil mi?
Gel.
Stadyuma girmeye çalışan çocuklar.
Bu kadar mı? Kesin Fenerbahçe taraftarı.
Oğlum bunlar tinerci lan, stada girmeye çalışan tinerciler.
Bursa'nın şampiyonu tutuyorlar ya.
Arkadan geldi.
Oğlum biz nereye gidiyoruz?
Evet fark et. Kanka burada özel silah mı özel silah yok mu amına koyayım, bu ne ya?
Karate ne yap? Karate yediniz mi oğlum?
Aha o ne? Allah'ın verdiği şimdi.
Lan tareti yanlışlıkla gitmişiz, en uzağa kurmuşuz ama.
Dur, orada bir şey gördüm. Vallahi bir şey gördüm ben. Mert görüyor mu sen benim gördüğümü? Ananı ne oldu lan?
Uuu bende roket atar varmış lan.
Daha yeni mi aklına geliyor?
Daha yeni aklıma geldi.
Var mı ulan?
Aykut Ahmet Türkler geliyor sandım.
Bir dakika canım.
İyi erittik ha. Oğlum hala geliyorlar. Bitmiyor ki bunlar.
Tamam ben bitirdim burayı.
E mermi bitti.
Oğlum sen ölmedin mi oğlum?
Meşakkatimiz kalmadı. Biz bence bir şey yap.
Aa mermi varmış şurada.
Nerede?
Burada aşağıda var, alalım. Şu taretin de mermisini bir değiştir.
Hani lan? Ha.
Oğlum şuraya bak. Mermi mermi mermi.
Tam tareti yeniledim, tareti yeniledim, tareti yeniledim. Beyler oğlum yukarı.
Beyler çıkın yukarıya. En yukarıya tırmanın.
Yukarıya geri alalım.
Savunun yukarıyı.
Kaçmak yok.
Kelle olarak.
Sonuna kadar savaşacağız.
Kadar. Değişiyorum hep.
Sağlam kal. Fatih Sultan Mehmet nasıl aldı oğlum İstanbul'u? Ben de bilmiyorum gerçi nasıl aldı. Neyse boş ver. Kaçalım. Aha fare geliyor. Ananı. Ulan sizin ananızı.
Erkekliğimize dokunduk.
Hop çık çık. Uçuyorum şu an.
Bas. Tuşa bas. Aha.
Bastım.
Ninja gibiyim şu an. Amına. Ananı ne oluyor lan? Beyler adamlar geliyor.
Canlı bomba.
Ananızı sikeyim şimdi.
Yerinde karar.
Kazandık. İşte bu kadar beyler.
Ben galiba tahmin ettim. Çık. Çık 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 çık.
Nasıl çıkak amına koyayım? Görmüyor musun?
Çıkın beyler.
Zebani ordusu var.
Koş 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 koş.
Bir dakika, beni almadın. Beni almadınız. Beni almadın. Beni almadın. Çık çık.
Koş.
Beni al. Beni de al. Beni de al. Beni de al. Beni de al. Orospu çocuklara. Beni de al. Beni de al. Çık çık çık.
Kaç Arif kaç. Kaç Arif.
Beni de al. Beni de al. Al beni. Al beni. Gelme. Ananı sikerim, gelme.
Koşma koşma.
Beni de al. Bekle, geliyorum geliyorum geliyorum. Keşke mermi değiştirelim. Selamünaleyküm. Orospu çocuklar benim anam ne oluyor?
<laughs> Gel artık.
120. Abi bende nasıl 120 kill var amına koyayım? O kadar adam vuruyorum. Demek çalıyorsun orospu çocuğu.
Oha be 344 almışım ama.
Efe orospu hepsini çaldı amına koyayım, ben oynamıyorum.
Pompalı ve taret de iyi kill topla zaten. Of, medkit çok güzel oldu var ya. Bal kaymak gibi oldu.
Yani var ya ne güzel oldu.
Aha
Aha.
If it shoots, I'll take it.
Battle Rifle.
Oo, sniper çok lazım, alsam lan.
Bence iş yapıyor da ben sıkıldım biraz
Ben alayım.
This'll work.
şeye girdim.
Ben mermi alalım.
Sessizce gidelim ya. Kimin medkit'e ihtiyacı var? Aykut bir can bassan kendine gerizekalı.
Amına koyayım.
Tamam.
Beyler C4 nasıl kuruluyor?
Basalım. C4'ü kuruyorsun işte.
Nasıl kuracağım işte onu?
Yok, belirli yerler var, oralara kurabiliyor.
Oğlum.
Hayır, patlıyor bir şeyler, ne oluyor ya?
Burada deprem olmuş herhalde, baksana.
Aa beyler.
Ne oldu? Şu şövalye zırhını alıp giyebiliyoruz mu lan acaba?
Hmm. Beyler zombi geliyor.
Aç yolu, aç aç aç, Samuray Jack geliyor. Bu ne lan? Ananızı sikerim.
Lan çıkın, bu kapılar açılacak bak ha.
Açılmazsa amına koyayım. Açılmayan amına koyayım. Açmayan amına koyayım. Gel.
Kanka karşıdan birileri gel.
Beyler koş.
Lan ne oluyor?
Kaç.
Ne oluyor?
<laughs>
Sizin Allah belanızı versin. Takım gibi amınıza koyayım ben.
<laughs>
Gelin lan bitmeyin amına koyayım. Gel.
Siz ne yapıyorsunuz lan? Bir dakika ben buraya.
Siz ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Amına koydum bak, anama sövdü. Ananı sikeyim, ne atıyorsun lan öyle? Nereden buldun onu? Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Kaçın kaçın kaçın. Gel abi.
Abi bende kill gelmiyor amına koyayım. Bu ne, ben o kadar kill aldım. Ananı kör oldum amına koyayım.
Heads up. I see a hider.
Beyler yukarı merdivene.
Gel gel gel.
Ahmet olabilir orada, dikkat edin. Her yerden çıkabilir Ahmet.
Kim öldü arkada? Boş ver.
Kafasına bıçak vurdum.
Mermi mermi mermi.
Ha, kaldırsa mıydık?
Gerek yok, gelir o şimdi.
Vallahi kalkar o sonra ya.
Dedim bak. Aykut can al şuradan. Kendine can bas.
Nasıl yamyam bir takım.
Beyler simbiyot var orada, dikkat edin.
Beyler adam gibi bir silah yok mu ya?
We need to get outside.
Armeta nerede? Armeta bekle.
Amına koyayım. Ananı sikeyim. Ay ana.
Açıldı kapı.
Sıçan var ha.
Gelmedi.
Come on, something good.
Siper aldım.
Aha benim silah. Benim pompalım. İşte bu. Şimdi sıçtınız oğlum. Gel önden gel.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ananı sikeyim, Afganistan bombalanıyor. Arif koş, bunlar bizi sikecek.
Gelin benim. Silahımı buldum ben. Bu saatten sonra beni kimse durduramaz.
Şimdi nereye gidiyoruz? Aşağı atlıyoruz herhalde.
Bomba mı lan bunlar?
Terörist.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Ananız. Ananız.
Beyler bomba bunlar. O oyun iyi drop yedi benim.
Siktir git. Oğlum bu bizden.
Abi enemy tarih.
Oğlum hayatıma kararttı var ya. Ananın ne oluyor?
Arkasına geç al Aykut bunları. Patlatma bize lazım.
Kanka. Benim canım bitti. Ben öldüm, net öldüm ya.
Şurada var kit var kit bas.
Gel gel. Gel ben kit basayım, gel bir şey.
Bas bas Efe.
Neredesin lan?
Önündeyim. Heh, teşekkür ederim.
Arkadaşlar arkadaşlar adamlar geliyor.
Tamam devam edelim. Kapıyı kapatalım, 4 numara gelmesi olur.
Beyler bir Avengers Beyler Ahmet Usta geldi.
Allah Ahmet Yüksel geliyor. Kaçın.
Ahmet Yüksel mi? Kaç o zaman, ben uğraşmam onunla amına koyayım. Yerden yere vuruyor beni.
Öldü galiba.
Bir dakika, demir parmakla kuruyor. Yarrak girersin şimdi.
Good to go.
Demir parmaklıklardan bir
Ananı ne oluyor?
Escape the plan diyor. Ya düzgün bir silah yok mu be beyler?
bende var.
Ha. Aha vallahi güzel bir şey buldum Efe galiba.
Bu ne lan?
Oo Deagle. Hem de çift.
Ya bana bir silah milah güzel bir şey verin be.
Dude, meds?
Mert'im Death bulabilir misin?
Beyler gelsenize.
Bak onu şu an Deagle'ın elinde tutuyorum.
Sudan gelmez herhalde.
O ne lan?
Kim? Ne oluyor lan?
Zombi mi?
Oyun dondu amına.
Soldan geliyorlar beyler. Dikkat.
Kim geliyor?
Abi benim bildiğim ben gelmiyorum hayır.
Arif'im bana güveniyor musun?
Bu ne?
Beyler gelsenize amına.
Geldik oğlum arkandayız.
Oh, I'm getting good at this.
Sağ taraf ben de aldım ben sağa.
Hold on, I'm reloading.
Kanka ben yine pompalımı buldum ya, ben çok mutluyum.
I'm never gonna get used to that smell.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkaya dön.
Ben aldım burayı.
Gel arka çite gel, arka çite gel, hızlı gel.
Beyler toplanın arka işte.
Ben burayı aldım oğlum. Arif'in kaç kilo var lan? Arif'in nasıl 299 300?
Vinç yamut oldu beyler. Ben bir düzelteyim onu.
Oğlum bunlar Yavuz
Devam edin.
Beyler koruyun koruyun koruyun.
gelen gözüküyor.
Arka geldi. Aldım. Atladılar.
Basmayan anasını.
Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Limana gelin, limana gelin. Beyler yardım. Aykut. Efe. Aykut geri gel. Aykut geri gel. Sıkın şimdi.
Tekne nerede amına koyayım? Vapur mu geliyor amına yanaşıyor?
Buna sıkın şu yukarıdaki.
Aha Ahmet geldi, kaç.
Gene mi? Öldü lan.
Oğlum senin ananı var ya.
Beyler karşıya karşıya. Karşıyı koruyun.
Gerek yok, gerek yok, korumayacağız. Burada kalacağız. Burayı koruyacağız. Koruyun burayı yeter. Mermi bitti. Kanka mermi almaya gidiyorum.
İçerim ananı.
Nerede mermi var?
Beyler koruyun.
Abi ver buraya artık be. Buraya ver artık be.
Beyler bir yardım.
Büyük yardım edin.
Allah aşkına bir yardım. Bravo.
Ben kapıyı tutuyorum.
Kanka niye tutuyorsun? Buraya gelmen lazım.
Veya bir yardım.
Kanka bir dakika ben bir bulmam lazım. Oğlum taret varmış burada. Bunları niye almıyorsunuz?
Nerede mermi yeniliyoruz?
Ben bir şey çalıştırdım ama.
Kalk oğlum kalk, gencecik adamsın.
Beyler machine gun kurabiliyormuşuz buraya.
Hadi oğlum bir insanlar hadi.
Beyler Ahmet Yüksel geldi.
Ahmet bir sal amına kodumun çocuğu. Aha harbi Ahmet geldi.
<laughs> Bir salamına koydum çocuğu.
Beyler burada şey var. Assault carbine var. Alsana Efe şunun içeriden.
Ya bu siktiğimin vapuru nasıl yanaşacak daha hızlı? Yüzerek gidebiliyoruz, ben yüzebiliyorum.
Efe içeride silah var.
Kanka geliyor geliyor, vapur geliyor, vapur geliyor.
Alsana kanka onu.
Gelin. Gel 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 gel.
Kanka bana bir yardım.
Tamam buraya ver bari be.
Vallahi kalan ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Hiç gram sikimdir ölen varsa.
Kanka orada çok güzel bir silah varmış. Efe niye almadın onu?
Beyler siz gidin.
Kanka bilmiyorum, görmedim. Geldi vapur geldi.
Aykut atla, Aykut atla, Aykut atla.
Beni bırakın. Siz gidin aslanlarım. Hadi. Ah ah beni bırakın. Ah. Beni bırakmayın. Beni bırakmayın. Ahmet var burada.
Efe girmesin, Efe girmesin.
Buraya verse var ya.
Girmesinler lan içeri.
Girmesin hemen Ahmet girdi içeri.
Ahmet gibi sıçtınız, o gemi batar
Bayıldı.
Ya oğlum bacısının.
amına koyayım zaten otomatik.
Aykut'un gelmesi lazım. Kanka ben Aykut almaya gidiyorum.
Aykut öldü.
Mermim bitti. Aykut öl lan.
Kanka.
Öldüm zaten amına koyayım.
İşte burada. İşte burada.
Aykut yar buraya geç, yar buraya geç.
Ananı sikeyim.
Aykut beni kaldırman lazım.
Lan ben de düştüm.
Arif'in ben de öldüm. Ahmet sal ananı sikerim.
Kaldırdım Arif.
Orospu çocuğu Ahmet. Ahmet'e biçti. Ahmet beni biçti pardon.
Geldim Aykut.
Ahmet'i de biçtim ama. O yanında götürürüm.
Efe gel, Efe gel. Efe gir içeri gir.
Sal. Ahmet bir git amına.
Kanka içerideyim.
Ne oldu?
Oo.
Kazandık. Ahmet'i böyle sikerler işte orospu çocuğu Ahmet. Ne oldu? Aa, plana var herhalde şimdi ondan yüzemiyor.
It's just pissing them off.
Bu vapuru buraya yanaştıran kaptanın ben anasını sikeyim. 2 saat yanaştıramadı orospu çocuğu.
Biz kanka vapuru çektik şeyle ya böyle.
Çektiniz belli. Evet 3. bölüm de bitti.
Ahmet <laughs> çok iyi.
Orospu çocuğu Ahmet hayatımızı kararttı ya. Her yerden çıkıyor amına koydum zombi gibi.
Kanka en son içeri.
Biraz da.